Arkadaşlar, bugün sizlere Xiaomi telefonunuzdan gereksiz sistem uygulamalarını kaldırmayı göstereceğim. Şimdi ben de Çin beta sürümü yüklü. Bu yüzden ben de gereksiz Çin uygulamalarını kaldıracağım. Bunun için öncelikle geliştirici seçeneklerin açık olması gerekmekte. Telefonunuzu USB'ye bağlamanız gerekmekte ve bilgisayar gerekmekte tabii ki. Öncelikle yazım kısmına geliyorum. Tüm özellikler kısmına geliyorum. Buradan MIUI sürümüne birkaç kez tıklıyorum. Burada bana halihazırda sen zaten geliştiricisin diyor. Ama siz de birkaç kez tıklayınca geliştirici oldunuz diyor. Buraya basıyoruz. Bunun Türkçesinin ne olduğunu bilmiyorum. Daha sonra geliştirici seçeneklerine basıyorum. USB debugging yazıyor. Bunu açmanız gerekmekte. Bunu açtıktan sonra sizden bir izin isteyecek, bilgisayara bağlı olduğu için. Evet diyeceksiniz, yani USB debugging'e izin veriyor musunuz tarzında bir izin isteyecek. Daha sonra bilgisayarınıza açıklamalarda verdiğim minimal ADB'yi kuracaksınız. Çok basit, onun kurmasını göstermeyeceğim. Bu uygulamayı kurduktan sonra şöyle bir şey, zaten fazla bir şey değil. Bunu kurduktan sonra bilgisayarınıza bağlı olacak telefon demiştim. ADB devices yazalım, bir kontrol edelim. Telefonumuz bağlı arkadaşlar. Şöyle bir kod gösteriyor bize. Daha sonra ADB shell diyorum. Gördüğünüz gibi Begonia diyor. Yani bu Note 8 Pro'nun kodu adı arkadaşlar. Bunu dedikten sonra şöyle bu kodu yazıyoruz. Bunu da açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu kodu yazdıktan sonra arkadaşlar telefonumuzu elimize alıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan şöyle telefonumuzu netleyelim. Ayarlardan biraz da parlaklığı kısalım. Apps uygulamalar kısmına geliyoruz. Manage Apps'e geliyoruz. Burada ben de İngilizce, sizde Türkçedir. Sizde Show All Apps yazıyorsa buna basın. Yani tüm uygulamaları göster yazıyorsa buna basın. Eğer gizle yazıyorsa da ellemeyin, zaten tüm uygulamaları gösteriyordur burada görüldüğü gibi. Burada tüm uygulamaları gösteriyor size. Buradan istediğiniz uygulamayı kaldırabiliyorsunuz ama dikkatli olun. Çok gerekli bir sistem uygulamasını silerseniz mesela şunu gibi telefonunuz çalışmayabilir arkadaşlar. Örneğin ben şöyle gereksiz bir uygulama seçeyim sizin için. Örneğin Mi Home. Ben de şuraya basalım ve APK ismi hemen burada çıkıyor. APK ismini alıyorum. Aldım. Gördüğünüz gibi APK'nın ismini, burada yazan APK ismini geçirdim buraya arkadaşlar ve Enter'a bastım. Daha sonra bana success dedi. Yani başarılı dedi. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadı gibi gözüküyor. Geriye bastım ve gördüğünüz gibi Mi Home kalkmış arkadaşlar. Bunun gibi istediğiniz uygulamayı kaldırabiliyorsunuz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoların devamı için. Hoşçakalın.